Sevgili arkadaşlar, şimdi 2 dakika herkes elindeki işi bıraksın. Açılışımız için meydana bekliyorum sizleri. Buyurun. Hanım kızlar şunu iki yandan tutun bakalım. Aç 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 aç. Açın. Köyümüz için hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle. Teoman dayı şunu bir kopar bakalım. Kopar ağzından. Yaşa. Suyu verin oradan. Evet, alkışlıyoruz bu şekil. Böyle.
Suyu böyle ziyan etmeyelim Arif.
Olur mu abi? Bu medeniyetin bir sembolüdür. Her köyde vardır bu yani. Bir semboldür. Kıtırları da götürmüşsün. <laughs> Bu köşeyi de al. Bak, kalitedir burası.
Yaşa.
Mimi, bugün resmi tatil de olsa eğitime ara vermeyelim lütfen.
Tamam Arif.
Yarım gün olsun, gene de ara verilmez. Günaydın arkadaşlar. Çocuklar ben içeri girdiğim zaman aynı anda kalkacaksınız. Böyle yamuk yumuk olmaz. Otur bakalım. Ne haber?
İyiyim, sen?
Taşo bir tahtayı silelim. Evet, güzel. Güzel, geçin bakalım şöyle. Yeter abi, yeter. En son nerede kaldınız Mimi?
Sivri taşlar ve bazı dikenli bitkiler.
Güzel. Çocuklar, yerel yönetimlerde merkezden gelen talimatların ve yörede yaşayan insanların istekleri ve talepleri doğrultusunda gelişen...
Arif, biraz daha basitten başlasan.
Hayatım, o kadar vaktimiz yok. Sen, muhtarın görevleri.
Ne? Arif.
Nasıl? Bir dakika kardeşim, biz de böyle eğitim aldık ya. Bir kere bu saçla okula gelinir mi? Ne saç ne ya? Taşo, derhal cetvel şeklinde bir sopa istiyorum.
T mi?
Hayır, dövmelik. Çocuklar, biraz öğrenmeye arzunuz olsun. Bu nedir ya? Şu ana kadar yalnızca 51 yıl ilerleyebildik. O kadar vaktimiz yok. Benim önümde 1 milyon yıl var lütfen ya.
Abi sakin ol.
Bir dakika babacığım. Allah Allah. Bu çocuklar bizim geçmişimiz. Burada bir salaklık olunca ileri de etkiliyor. Lütfen ya. Abi bir dakika. Bitki örtüsü, buranın bitki örtüsü, çabuk söyle. Söyle babacığım. Dağlar denize paralel mi? Söyle.
Sakin ol.
Söyle.
Ya
Ama bilgisizlikle olmaz Taşo lütfen. Benim eğitim sistemimi yargılamayın. Ya, bana yardımcı olun ama. Ben kendi dönemimde. Lütfen ama.
Evet çocuklar, biz kaldığımız yerden devam edelim.
Gelişemiyorsunuz ama. Sakin. Gelişemiyorsunuz ama. Muhtar sıktı senin canını, muhtar. Dzeko, Dzeko. Taşo şu anda paralel evrende 10 dakika geçti. Aklım hep orada. Ben dönemeyeceğim.
Tamam, sakin Arif. Arif otur şuraya.
Ben dönemeyeceğim benim.
Otur. Arif.
Size de zararım dokunacak.
Arif.
Size de zararım dokunacak. Ben tarihi de bozacağım.
Arif sakin.
Tarihi bozacağım ben.
Arif kendine gel.
Al bakalım delikanlı.
O ne ya?
Karıştırma götür.
Rakı bu ya.
Kavun var.
Mucit bu. Mucit vallahi. Sakin.